Evet gençler, yeni nesil üslü sayılardan devam edeceğim. Beni iyi izle, iyi takip et. Bu üslü sayıları bitirelim. Evet arkadaşım, sorumuz geldi. Şimdi ne yapacağız ona bakalım. İlk önce burada kırmızı ve mavilerin birer tanesinin ağırlığını vermiş değil mi? Birer tanesinin ağırlığı. Ee, bunları çevirelim, lazım olur. iki üzeri e, eksi dört gelecektir. Bu iki üzeri iki zaten, onda problem yok. yüz yirmi sekiz tane diyor. Bunu da iki üzeri yedi olarak yazarsan sonra devam edelim. Düğmelerin toplam kütlesi ikinci kavanoz birinci kavanoz eşittir diyor. Onu da eşitledik. Peki birinci kavanozda kaç tane düğme vardır? O zaman ne yapalım? Burada bu ikisini çarparsak kırmızıların ağırlığını bulmuş olursun. iki üzeri yedi çarpı iki üzeri ikiden iki üzeri dokuz kırmızıların ağırlığı gelir kavanozun. Peki mavi de buna eşit değil miydi? Eşitti. O zaman eşitleyelim. iki üzeri dokuz eşittir iki üzeri eksi dört çarpı mavileri bilmiyorsun. O yüzden M harfini koydum. Peki çarpma var. Karşı tarafa atalım. Bölme gidecek. Buradan sil. Buraya bölme at bunu. iki üzeri eksi dörde böleceksin yani. E bölerken bundan bunu çıkarmayacak mıyız? Dikkatli ol bu çıkarmada. dokuz eksi eksi dört. O halde dokuz artı dörde dönüştü ve iki üzeri on üç oldu. M. Maviler iki üzeri on üç adetmiş. Bunu yapıyorsun, puanı kapıyorsun.